Metaverse dini diye bir şey çıkardılar. Taklit eden sanal bir illüzyon. Gerçek ibadeti görsel deneyime, tecrübeyi simülasyona, maneviyatı yazılım koduna indirger. Namaz hatırlatıcınız güncellendi. üç D kıble yönü yüklendi. Engelleri kaldıran ibadet. Dijital hacca erişim. Sanallaştırılmış kutsal mekanlar. Halbuki bu neydi biliyor musunuz? İbadeti simüle eden, ruhu hissizleştiren, gerçek gibi pazarlanan ama içi boş bir sahte maneviyat. Yani secde ekranla yapılmaz. Teslimiyet render edilemez. Metaverse dininde hac yapıyorsun ama ter yok, dua yok, sabır yok ama selfie var. Gerçek camiye gitmiyor ama Metaverse camide dört K çözünürlükte kıyamda. Ruh nerede? Wi-Fi'nin çekmediği yerde. Bu sistem ibadeti içerik haline, dini ise deneyim turizmine çevirdi. Unutmayın, hacca avatar giderse nefis tevaf etmez. Kabe'ye V R'la bakarsın ama rahmet fiziksel çileye iner. Arkadaşlar, size namazı V R'da da kılabilirsin, evden çıkma deniyorsa bilin ki onun kıblesi ekrana, secdesi koltuğa dönüktür. Eğer bu sistem bir application olsaydı cennet N F T'si işte dokuz nokta doksan dokuz dolar, tavaf animasyonu dört K, Ultra H D, içinde iman yok ama görsel şahane. Metaverse'te ibadet uygulamaları postmodern sekülerleşmenin bir ürünü. Dinin ritüel boyutunu dijitalleştirerek ruhsal bağ, fiziksel çaba, ilahi teslimiyet gibi unsurları devre dışı bırakır. İbadet bir deneyim değil, ilahi emre sadakattir. Görüntü taklit edilebilir ama huşu kopyalanamaz. Avatarla hac yapıp story atanlara bir sözüm var. Secdeyi hikayeye çevirmek kolay ama Allah'a yönelmek için ekran değil, ihlas gerekir. Bu metaverse dinini savunanlar diyor ki gerçek gibi hissettiriyoruz. Biz de diyoruz ki gerçek gibi hissettiren şey gerçek değil ki ya. İbadet his değil bir defa, sadakattir. Beden ve ruhun beraberliğidir. Ve oraya V R gözlükle değil, niyetle, abdestle ve temiz bir kalple gidilir. Dünyayı aldatanlar devam edecek.